Morata'nın Galatasaray'a transferi son dönemde büyük bir haber konusu oldu. İspanyol futbolcu Atletico Madrid'den Galatasaray'a transfer olmak üzere anlaşmaya vardı. Bu transfer, özellikle Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edeceği bu sezonda önemli bir hamle olarak değerlendiriliyor. Morata'nın transferi, Galatasaray'ın hücum hattını güçlendirmeyi amaçlayan bir adım olarak görülüyor. Morata, kariyerinde Juventus ve gibi büyük kulüplerde forma giydi ve oldukça deneyimli bir forvet. Geçtiğimiz sezon Atletico Madrid'de iyi bir performans sergilemişti. Ancak takımda yeterli süre alıp almayacağı konusunda belirsizlikler vardı. Galatasaray'ın Morata için Atletico ile 15 milyon civarında bir bonservis bedeli ödediği söyleniyor. Ayrıca futbolcunun yıllık maaşı ve sözleşme süresiyle ilgili detaylar da önemli bir konu. Morata, Galatasaray'a güç katacak ve taraftarların heyecanla beklediği bir isim olacak. Bu transfer, Türk futbolu açısından önemli bir gelişme. Çünkü Galatasaray hem Süper Lig'de hem de Avrupa arenasında iddialı olmak istiyor ve Morata gibi bir oyuncunun katkısı büyük bir avantaj sağlayabilir.